Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor HR200 cihazımız altın, gümüş, elmas, bronz, zümrüt, boşluk, su, para, nugget, altın parçacıkları, bakır. Yani 2, 4, 6, 8, 10 programlı. Çift mineral kalibrasyonlu. Mineral toprak yüksek gerilim hattı parlayan taşlardan etkilenmez. Bu yeni versiyonlu. Bunun bir eski versiyonlusu vardı. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün ve kendini biraz daha geliştirdi. Mineral kalibrasyonlarını arttırdı. Hedef Dedektör bünyesinde bu ürünü PTT Kargo'yla postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ve gördüğünüz Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. Kullanma kılavuzu normal 2 sene garanti. Kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıyeten hedefdedektör.com sitemizden peşin fiyatına 4 taksitle alabilirsiniz. Taksitli. Ve kurumsal bir firma olduğumuz için bakın Hedef Dedektör 44 senelik firmadır. Yerimiz, yurdumuz 44 seneden beri aynı. Yani Yüksek Kaldırım Caddesi No 43. Sabit telefon numaramız 44 senelik aynı. 212 alan kodumuz 0212 245 44 84. Cep numaramız, WhatsApp numaramız 0545 245 44 84. Yerimiz, yurdumuz, her şeyimiz belli. Sabit de kurumsal firma olduğumuz için, çünkü yeri yurdu olmayan şahısların bakıyorsun kurumsal olmamış yerden merdiven altı satıcılar kurumsal N11'de Ahmet'te Mehmet'te hiçbir şekilde satışlarını yapamıyorlar. Bunlardan uzak durun. Bize aramadan dedektör falan almayın. Alan tarama falan almayın. Bizi arayın. Biz size tedarik şekilde aynı bu ürünün aynısından temin ederiz. Şimdi kısa bir videosunu tanıtımı yapacağız. Altınımız, gümüşümüz, cihazı araziye çıktığın zaman nasıl cihaz tepki veriyor, nasıl kullanacaksın onu detaylı bir anlatalım size. Altınımız test amaçlıdır. Altınımız, gümüşümüz. Altın konumunu alıyoruz. Altın konumunu aldık. Antenlerimiz stabil bir şekilde mineral kalibrasyon antenlerimiz. Biraz uzaklaşıyorum. Bu cihaz 500 metre mesafede tarama yapıyor. Altın konumunu, altını seçtim. Cihaz normal taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Yani bir tarama yaptı. Biraz maşallah rüzgar da var ama cihazımızda şimdi bir sıkıntı söz konusu yok. Altının yönünü verdi. Biraz yürüyelim. Cihaz normal taramasını yaparken bizden fazla normal cihaz tepki direkt geri aynı şekilde altın yönündiriyor.
Bakın arkadaşlar, altın üzerine geldiği zaman da cihaz stabil bir şekilde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Taramasını yapıyor. Üzerine geldiğinde dönüyor. Şimdi altındaki tepkisi mutabıkız. Normal gümüşe getiriyoruz. Silver gümüşe geldi. Cihaz normal şu şekilde tuttuk. Bakın altın orada ama cihaz altında hiç şeyi yok. Direkt gümüş konumunda gümüşü bizi arka tarafa attı. Yönü orada. Şimdi sol çaprazdan yürüyorum. Cihaz gene taramasını yaparken ne yaptı? Sen fazla yöneldiğini cihaz seni arka tarafa attı beni. Yine aynı şekilde. Bakın arkadaşlar, üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Dönerken de stabil devam ediyor. Şimdi daha önce de anlattığımız cihazın modelde de normal antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömülün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metredir. Dönmüyorsa en son boğum 10 metredir. Her bir boğum 2 metre. İkinci antende de 20 metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Şimdi bu üründe diğer altında gümüşte nasıl tepki verdiyse gümüşte, elmasta, bronzda, zümrütte, boşlukta, suda, parada, altın parçaları, kupurda, bakırda stabil bir şekilde aynı derinliğiyle aynı şeyinde tepkisini veriyor. Arkadaşlar bu ürünü biraz önce anlattığım gibi hedef dedektör bünyesinde PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın hedefdedektör.com, hedefdedektör.com sitemizden de bu ürünü 4 taksitle kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitle alabilirsiniz. Ve kurumsal bir firma olduğumuz için, 44 senelik kurumsal bir firma olduğumuz için N11 mağazamızdan da bu ürünü taksitle alabilirsiniz. Ayrıca de pinpointerimiz de mevcuttur artık. Normal bu da dere yataklarına, kaya kasalarında metal falan söz konusu varsa böyle metal şeyinde pinpointeriniz 5 santimden bulma özelliğine sahip. Bu ürünü de temin edebilirsiniz. Arkadaşlar size tavsiyemiz yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapın. Çünkü satana kadar abicim abicim sattıktan sonra telefonlarınız engellenir. Ondan sonra cihaz elinizde kalır. Bizi aramadan, hedef dedektör 44 senelik firmayı aramadan ne alan tarama ne de dedektör almayın. Bizi arayın, yeter ki biz size detaylı bir şekilde detayları da anlatırız. İyi günler.
Adrenalin markasının en yeni ürünlerinden biri olan Secret Imager, pasif elektromanyetik radar teknolojisini kullanarak tarama yapılan alanda gömülü olan nesnelerin yaratmış olduğu manyetik düzensizlikleri hassas manyetik sensörleri sayesinde hatasız olarak tespit eder.
Ürün ile birlikte ücretsiz tablet bilgisayar ve 3D Android yazılım verilmektedir. Bu yazılım sayesinde manyetik sensör vasıtasıyla alınan veriler 3D görüntülere dönüştürülür ve kullanıcı tarafından yorumlanarak tespit edilen nesne hakkında ayrıntılı bilgi sahibi olunur. Kullanıcı 3D görüntüler sayesinde tespit edilen hedefin şekli, boyutu ve tahmini derinliği hakkında bilgi sahibi olur. Ürün teknolojik olarak sınırları zorlasa da kullanıcı arayüzü oldukça sade ve kullanımı kolaydır. En sağlıklı ölçüm yapma yöntemi tek yönde ve yavaş yürüme hızındadır. Tarama noktasından ileri doğru belirlenen adım sayısı kadar ilerlenir, bitiminde başlangıç noktasına geri dönülür ve grafiğin ekrandaki oluşum yönüne doğru ileri adım mesafesi kadar yana adım atılarak tekrar ileri yönde hareket edilir. İlk yürüyüş ekseninde görüntü alınmaz, ikinci yürüyüş ekseni sırasında grafik çizilmeye başlanır.
Cihaz, azami 10 metre algılama derinliğine sahiptir. Tespit edilen metal objeler 3D görüntü analizi sayesinde değerli, değersiz olarak ayırt edilebilir. Ürünün alameti farikası isminde saklıdır. Dilerseniz bol bir pantolon paçasının içerisine saklayarak kullanabileceğiniz bu ürün, kolay kurulumu, etkili kullanımı ve hafifliğinin yanı sıra gizlilik vaat eder. Bu sayede hobinizi gerçekleştirirken kötü niyetli insanlardan da korunmuş olursunuz.